Geliyor. Kaçın. Kaçın. Pikachu geliyor, kaçın.
Pikachu, Pikachu.
Pikachu, Pikachu.
Ne oldu? Ne oldu?
Pikachu.
Nisa ne oldu?
Pikachu, Pika Pika, Pika.
Baba.
Baba Pikachu geliyordu.
Pikachu mu geliyordu?
Evet.
Kapı.
Kapıyı kapat.
Kapı.
Nisa kapıyı kapatsana. Nerede gördünüz?
Pika Pika. Baba
Nerede gördünüz?
Çatıda.
çatıda.
Nerede?
Çatıda gördük, çatıda.
Çatıda.
O çatıda mı gördünüz? Aa, bizim evin üstü. Bizim evin üstü.
Evet. Baba açık unuttu.
Çekil. O açık mı unuttunuz? Kapıyı kapat. Ya ya açık unutmuşlar.
Baba kilidi de yok zaten.
Yok kilit burada. Kilit burada.
Hayır baba onun değil.
Nasıl bunun değil?
Üstüne yazdık ya.
O bunun değil. Bunun değil. Ne istiyormuş? Ne istiyormuş biliyor musunuz?
Baba bilmiyoruz.
Ne verelim ya? Ne versek gider bu?
Cu. Pi. Pika.
Ne versek gider?
Pikachu tatlı şeyler yemeyi sever aslında.
O tatlı. Tatlı ne var elimizde?
Ee, baba.
Tatlı ne var? Twister var.
Baba.
O elma şeker.
Elma şeker.
O Danone. Danone. O burada ne var? Emzik. Evet emzik şeker de.
Evet, emzik, emzik şeker, emzik şeker.
Emzik şeker de var. Acaba gider mi? Melisa Nisa gitsin yeter ki. Ben bunların hepsini vermeye razıyım.
Ya.
O kadar mı? Sadece bu kadar bir şeyimiz mi var?
Evet.
Tamam bunları vereceğiz.
Şekerlerimiz vardı. Onlar da kedi yedi zaten.
O kedi mi? O kediye verdik. Onları da kedi yedi.
Beyaz, e, yeşil gözlü kediye verdi.
Ya yeşil gözlü aldı onu da. Çekil bakacağım Nisa. O geliyor.
Geliyor.
Geliyor. Pikachu geliyor. Nisa kapının arkasına geç.
Baba geliyor.
Boş ver sen kapının arkasında kal. Melisa sen orada kıpırdama. Melisa şekerler yanında. Nisa seninki yanında. Dondurma Twister yanında. Kapıyı açıyoruz ve önüne atacağız, tamam mı? Önüne atacağız. Gitmesini bekleyeceğiz. Gitmezse başka yol deneyeceğiz. Tamam mı? Hatta yakalayabiliriz. Hatta istiyorsanız yakalayabiliriz.
Baba, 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 baba kafesini hazırla, düğmesini hazırla.
Bakın bugün çok kararlıyım. Oo evet. Dur. Evet yakalayacağım. Bugün kararlıyım, Pikachu'yu yakalamak istiyorum. Eğer gitmezse Pikachu bizim bugün.
Evet.
O geliyor. Geliyor mu?
Baba ses geliyor.
Oo yürüyor. Yürüdü içeride. Ayağının sesini duydum.
Pika
Pikachu'nun sesini duydum. Dur bakacağım. Nisa tam arkandan göreceğim.
Pika Pika Pika
Hadi. Aa nerede? Oh.
Pika Pika.
Hadi. O gördüm.
Baba, gördün mü?
Gördüm. Gördüm gördüm. İçeride. İçeride. Şu an eminim kapıyı kapatmamışsınız. Kapıyı kapatmamışsınız.
Ya.
İçeride. Neyse önemli değil. Boş verin. Canı sağ olsun. Ne yapıyoruz şimdi? Ya Pikachu'yu yakalıyoruz ya da gidecek buradan. Başka yolu yok. Aa, tüm malzemelerimiz var. Arkadaşlar bunları yer mi Pikachu?
İnşallah.
Melisa Nisa yer mi bunları?
İnşallah.
İnşallah yer. Bence yer. Kendisi bilir. Yoksa yakalarız. Yoksa yakalarız. Bugün Pikachu'yu yakalayabiliriz. İlk defa Pikachu'ya bu kadar yakın olduk.
Pikachu.
Geliyor. Geliyor. Nisa hazır ol. Kapıyı açacaksın. En yakın sensin.
Baba, baba Pika Pikachu diyor.
Tut. Ne oldu?
Pika.
Ne diyor? Bir şey diyor.
Pika Pika Pikachu diyor.
Aa, öyle bir şey diyor.
Desin, korkmuyoruz.
Evet.
Derse desin, korkmuyoruz. Tut. Nisa, Nisa kapının kulpunu tut. Nisa kapının kulpunu tuttun mu? Hazırsın. Nisa hazır. Melisa sen hazır mısın? Herkes hazır olduğuna göre ben de hazırım. Açıyoruz. Eğilin. Nisa, Melisa ne yaptın? Melisa orada. Hayır çık oradan. İçeri girerse orada kalırız.
Evet.
Dur. Melisa ben de buraya eğiliyorum. Nisa ben de buraya eğiliyorum. Evet, hapisimiz de burada. Hapisimiz de burada. Her şey hazır.
Baba ben buraya giriyorum.
Tamam, her şey hazır. Kapıyı açmaya hazır mısın Nisa?
Hazırız.
Üç. Dur ben de eğileyim, saklanayım, beni görmesin.
Baba ben hazırım, açayım mı?
Baba açsın mı Nisa kapıyı hadi.
Nisa üç dediğim zaman açıyorsun. Bir, iki, üç. Nisa aç.
Baba açtım.
Baba orada mı?
Evet, kapının önünde.
Pika pika pi
Durun, kıpırdamayın, kapının önünde. Bakıyor, bu tarafa bakıyor. Pikachu evimizden git. Evimizden gider misin?
Pikachu pika pika
Karıştırdın herhalde. Adresleri mi karıştırdın, ne yaptın?
Kendi eviyle karıştırdı herhalde.
Aa, bakıyor sadece, bakıyor, konuşmuyor bu.
pika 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 pika
Pikachu sana diyorum git. Gitmiyor. Pikachu gider misin? Lütfen rica ediyorum senden. Aa, gitmiyor, bakıyor sadece ya.
Mutlu da orada.
Aa, ne diyor bu? Ne diyor Melisa bu?
Pika
Bir şey
Anlamadım.
Pikachu
diyor.
Bir şey diyor, ne diyor bu?
pika pika pi
Baba.
Pi pi Pikachu.
Pikachu pika pika
Ee, anlamadım, bir daha söyle, ne diyorsun?
Baba bunların dilinden anlamayız ki
pika
Ben anlamıyorum.
biz.
İçinizde bulunan dilinden anlayan var mı?
Hayır.
Ne diyorsun? Bir şey mi istiyorsun? Melisa bir tane şeker at şuna.
pika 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 pika
İnşallah alır. İnşallah yer. Hadi. Aa, yok.
Pikachu
İstemiyor musun? Beğenmedin mi? Melisa ne var elinde? Danone. Danone. Danone'yi at. Hadi al bunu. Al bunu işte.
Pikachu Baba ben açayım mı?
Danone daha ne istiyorsun Pikachu?
Pika pika pi Pikachu
Twister. Nisa. Nisa polis Nisa Twister at. At Twister'ı. At.
pika pika pika.
İstemiyor. Onu da istemedi.
Baba bunu da atıyorum bu son.
Elma şeker. At at onu da at. Başka bir şey kaldı mı? Yok kalmadı.
Hayır.
Son. Hadi Pikachu al bunu.
Aa baba elmalı şekere bakıyor.
Elmalı şekeri yiyecek. Baba kapıyı kapatıyorum.
Nisa kapat. Nisa kapıyı kapat. Acaba yedi mi?
Tırmaladı galiba.
Oo, sesi duydum. Tırmaladı gibi. Evet, elmalı şekerleri yedi mi acaba? Elmalı şeker vardı, bir sürü şey attık. Bilmiyorum ki, bakacağız. Durun bakacağım ben. Nisa kapıyı açalım. Nisa kapıyı aç, bakacağız. Aa, ne yaptı?
Gitti galiba, kapı sesi geldi ama.
Nasıl tırmak sesi geldi? Aa, çizdi mi?
Evet baba.
Ne yaptı ya?
Baba.
Yeri mi çizdi? Bir yerleri çizdi. Aa, almış.
Baba. Baba almış hep.
Almış almış hepsini almış.
Baba.
Ne olmuş? Nereye tırmalamış?
Tırmalamış. Bak.
Ana ne yapmış? Kapıyı ne yapmış ya bu?
Baba.
Ya güzelim kapıdan ne istedin? Oraya bir sürü şeker attık, alıp gitsene. Kapıyı ne istedin kapıdan? Kapıdan ne istedin?
Baba kedi de tırmalamış olabilir.
Bilmiyorum, önceden yoktu o ya.
Yani.
Ama tırmık sesi geliyordu böyle, çiziyordu orayı sanki, Pikachu'dan ses geliyordu. Gitmiş mi? Şu tarafa bakalım.
Baba.
Nisa. Oh tamam, kapıyı kapatmış bu. Kapı kapalı. Koşun kapıyı kilitleyin.
Akıllı ya.
Kapıyı kilitle, koş Nisa.
Kapı, kapıyı kilitle. Oh.
Nisa kapıyı kilitle. Bravo.
Nisa tamam gel kilitledim.
Bravo Melisa, bravo Nisa. Harikaydınız. Pikachu'yu gönderdik. Süperdiniz. Polis Nisa, polis Melisa.
Çek çek çek.
Harikaydınız. Süper polisler. Süper polisler, polis Nisa, polis Melisa.
Çek.
Görüşürüz. Bay bay.
Ay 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 ay.